Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber magmayı maxlayacağız ve hatta ilk önce sandığı yiyelim ya. Flame ne bileyim, sandığı merak ettim ben. Neyse, zaten 137 seviye. Bu arada bu ne derseniz, şuradaki boss'u tek başıma yendim.
Maalesef ki yeterli gelişmiyorlar. Hemen şöyle 5 tane Kazandı ki böyle okuyamam.
Dur, nerede?
Çok serisi var.
Ahmet musun?
Her şeyden şunu yapacağız şimdi. Hop. Hadi bakalım.
Şuradaki boss'u yendim tek başıma. Çünkü ölmek üzereydi. Sonra şansıma böyle trident çıktı.
Güzel. Bakalım
Şöyle özelliğini gösterelim. İyi vuruyor diye kullanıyorum.
yeterli mi anne? <laughs> Gözüme galiba biraz büyüyor büyüyor gibi duruyor.
Atamadık.
20 IQ
Bu arada Dark Step, artık onda bir şeyler yapacağız.
Ama eğer gözlük takarsan daha akıllı olacağım.
Gösterelim. Bakın bize doğru çekiyor. Ama çekemedi şu an. Neyse, durun bir görevini alayım şunun.
Gözlük takalım iyi. Tamamdır, artık güzel hakkında öğrendim.
Amacımız bunu maxlamak tabii ki de. Zaten kolay maxlanacak.
24 IQ güzel güzel ama
Hadi bakalım. Sandığı çok merak ediyorum. Flame ne?
hangi hayvan?
Onu biliyorum.
Ufak bir araştırma yaptım ve köpeklerin IQ'su 60 civarındaymış. Yani köpeklerle iki kat fark atmışlar.
Hadi.
Yani ayıp oluyor. Yani büyük ihtimalle buradaki kişi bile benden daha zeki şu an.
Bip bip bip. Ahmet Muhsin.
Yani biraz kalbimi kırabilir yani ayıp oluyor.
Bip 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 bip.
Neyse, şurada çarpı
Zaten şu an iyi verirler ki.
He, benim profesör olmuş abimiz.
Dur, bir yanlışını almışım.
Aynen. Çok daha zekiydi artık.
Underwater City. Buraya nasıl geleceğinizi göstermiştim diye hatırlıyorum. Evet, gösterdim.
Ayıp oluyor. Tamamdır.
Ahmet Muhsin.
6.
Bip bip bip.
Örümcek ödüllerimize bakacağız.
Ahmet Muhsin. Bip bip.
Ya birazcık zaman geçti. Şöyle yavaş bakalım önümüze bak.
Bip bip. Ahmet Muhsin.
6 çarpı 9'muş.
Bip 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 bip.
54. 9 artı 19, 400 artı 20, 420, 420 artı 69, 420 Amogus artı Amogus,
Oğlum dur. Fishman Lord'u birazdan yener. İlk önce 425 seviye olmak lazım onun görevi için.
Eğer 6. sorunun cevabını biliyorsanız şu sorun cevabını yorumlar. <laughs> Abi, anne bak bakayım kaç IQ oymuş. Bak beynin güzel tamam.
Piu!
40. Ama maalesef
Bu arada artık bunlar da bana vuramıyor.
İnsanlarla konuşmamız gerekiyor.
Çok eğlenceli.
Tamamdır. Konuşmamaya
Shadow'da vuruyorlardı ama ne güzel. İyi oldu bence. Ahmet Muhsin. Ahmet Muhsin. 137 son 3 seviyemiz. Birazdan veda edeceğiz ona. Kum şeydi değil mi ya? Element. Kum elementti diye hatırlıyorum. Durun şunları yenelim de bakalım. Aa, bir tanesi arkamdan gitmiş. Nereye gittin? Keloğlan. Keloğlan ne alaka? He, zaman aşın. Zamanı aşılmış. Güzel. Gelin bir bakalım. Şimdi Flame zaten şey. Onu herkes biliyor.
Bu arada isterseniz zaten koşalım, sadece 4 kişi kaldı sadece konuşmamız gereken.
Sand. Sand o kadar şey mi ya?
Merhaba abiler.
He?
Niye konuşuyorum?
Ne?
Sadece merhaba falan filan diyoruz. Aynen, çok da bir şey yapmıyormuş Please donate me. Vay be, adamlar bu.
Benim sand bozuk galiba.
Aslında bir şey mi? Sıralamaya girebiliriz.
Neyse.
10 Robux ama bir yere sıralamaya gireyim hemen.
Bakın Flame Elemental.
Dur bakayım, merak ettim.
Sand, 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 sand.
Hop 10 Robux harcadım, bakalım yenilenecek mi? Abi dur abi dur.
Sand yok.
Abi abimizle konuşmam lazım.
Yoksa çok mu hızlı gittim?
Konuştum mu? Vallahi göremedim. Bilmiyorum. Galiba konuştum ama bilmiyorum.
Heh, buldum.
Aa vallahi 30 söyledi artık.
Elemental'mış, tamam.
Güzel güzel güzel.
En azından şeyden iyiymiş, Flame'den.
<laughs> Neyse, yeterli kadar girdik. Bayağı zor oldu. 10 Robux'a girdik. <laughs> Ama şimdi son kişiyle konuşalım ve annemden yanına gidelim.
Bu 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 bu. Ahmet Muhsin. Bu bu bu.
Bakalım artık zekamız yetiyor muymuş? Anne şimdi bak bakayım. Oo, bayağı iyi.
Pi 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 pi. Ahmet Muhsin.
Gelişti ama maalesef hala yetmiyor.
Bugünkü hedefimiz de bunu maxlayıp yeni meyve alacağız.
Abi bir tane Ne oluyor be? Anne
Evet, o meyveye de bakacağız. Yeni meyve satın alacağız.
Bana çıktı. Ay benim çıktı. Sen çok Bakalım kaç IQ verdi acaba bu Mike kaptanımız?
Bir yandan da. Pi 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 pi. Ahmet Muhsin.
İyi oldu. 10 kat daha iyi.
Pi pi pi.
10 IQ'miz var, güzel.
Ödevler.
Ama hala maalesef okula gitmemize izin vermiyor. Ayıp oluyor.
Hadi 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 hadi.
Tamam şimdi
Hadi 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 hadi.
spor yapmalıyız. Tabii spor galiba aynen.
Hadi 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 hadi.
Nerede spor aleti? Ha burada. Oh.
140 olmak üzere.
Kardeşim 45 kilo basarım ben. Sadece dumbbell abi. Abi
Ahmet Muhsin.
ya şu kafasına düşürmek istiyorum ya. Gerçekten bilmiyorum yani.
Ahmet Muhsin.
Ya şaka maka ama büyük ihtimalle siz de bir 5 dakika düşünseniz bu tarz bir oyun içerisinde hayatımızda yaşamak istiyorum.
Ahmet Muhsin geliyor. Ahmet Muhsin geliyor.
Mesela bir tane arkadaşım amacımız yani kapatmak istedim çünkü niye? Bir etkinliğe gitmek istedim mesela, tamam mı? Ama etkinliğin yaş sınırı yasak.
Hadi bakalım.
Bu yüzden de bizim yaşımızın iyice artması gerekiyor. Tamam mı? Az daha kenarda <laughs> Ama havuz paslandı.
Bakalım da bakalım. Neymiş magma meteor.
Ama sadece saat Yaş oluyor arkadaş neyse.
Zaten adından belli ki meteor yağdıracak.
<laughs> Bakalım yani spor yapınca IQ mesela artabiliyor ama arkadaşlar sanırsam ya.
Ama ne tür bir meteor? Ahmet Muhsin.
Çok kötü fena değil yani.
Ay, iki seviye atladım nasıl olduysa.
Bu havuzu beyinle doldurmamız. Ne? Nasıl yani? Dur bakayım. Kim geliyor? Aa, ana profesör geldi.
Tamamdır. Anam.
Merhaba. Abi bize bir beyin atacakmışsın öyle dediler ama. <laughs> Ya bu ne ya? Ya abi ciddi olamazsınız ama ya.
Ahmet Muhsin.
Bu ne ya? Tamam yapacak bir şey yok ama burada yani burada yapmayın be kardeşim. Ama beyin koydu harbiden buraya. Hadi bakalım acaba kaç IQ'muz oldu? Bilmiyorum, şu kedinin IQ'su benden 3 kat daha fazla.
Fishman Commando.
Anne bir kontrol et bakayım. Vallahi var ya sırf IQ'muzu biraz arttıracağız diye iyice kötü oldu ha. 110 IQ. Oo. Normal bir insan IQ'su zaten kaç ki? Bu civarda falan değil mi? Güzel güzel güzel. Tamam şimdi dışarıdaki bir tane shop'ta konuşmamızı istiyor. Sanırsam bu bayağı bir arttıracakmış.
Pi pi pi.
Aa tamam. Akıllı olmak istiyor musun? Evet onu tabii ki. Aynen. Tam beni bahsetmiş şu anda. Akıllı olmak istiyorum. Ne? 1 milyar dolarmış bunun karşılığını istiyor bizden. Ve sanırsam biz kabul ediyoruz yani. Aha aynen bize potion verdi. Hadi içelim bakalım ne olacak? Oha! Ne? Artık beyin adam olduk resmen. Kafamız kocaman. Ana!
Pi pi.
Aa kedi!
Ahmet Muhsin.
Hadi bak. Anne. Anne ben biraz akıllı oldum. Valla bir erkekte bir tek fazla oluyor yani ama dur bakalım.
ASMR videosu gibi ya, bu ne?
Bakalım korkuyorsun. Abi beynimiz biraz değişik mi acaba? 200 IQ'muş.
Şaka yapıyorum tabii ki.
Hala yeterli. Daha ne yapalım ya?
Onlardan nefret ediyorum.
Ne? Şey diyor.
Ve yeni özellik.
Şimdi magnet aldık. Bu magneti
Oo.
yaşa Aynen. Tamam, güneşi çekiyor sanırsam.
Bekleyin, bir tam göremedim.
Ne oluyor abi? Niye güneş çekiyoruz ya? Daha fazla akıllılık lazım deyip güneşi önce kötü yanlış anladım.
Biraz bekleyin.
Sıkıntı yok. O zaman ben yer bu sefer de diğer çiçeği seçeceğim.
Ahmet Muhsin. Magma meteor. Bir bakalım.
Bakalım diğer çiçeği seçtiğim zaman neler oluyor?
İyiymiş ha. Neyse durun, şunu da halledelim de öyle yeriz.
Abi şaka gibi. Şu an düştüğüm yere bakar mısınız? Aa, ya bu ne abi? Havuzun içine düştüğüm için şu an eğitim başta kaldım. Ya hayır. Ne olur çıkabileyim buradan.
Piu.
Ondan bir daha yapacağım ya.
Hadi yiyorum.
Ne olur çıkabileyim buradan. Allah. İkincide daha.
Hadi. Bekleyin.
Abi nasıl olabilir bu ya?
Ve görüşürüz magma.
Ya şaka mısınız abi? Hayır. Kurtar.
Ama sen de senin gibi çok tatlı.
Fazla geldi galiba. O zaman yapacak bir şey yok. Bir daha yapacağız. Aa, bir şey fark ettim bak. Burada ay bir şey görüyoruz.
Nam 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 nam.
Dünya ve güneşi. <laughs> Burada saklanıyorlarmış. O zaman yapacak bir şey yok.
Yeah, bununla uçabiliyorum en azından.
Ve tamamdır. İstediğiniz yere tekrardan tekrardan burada artık magnetimiz var ve bakalım güneşi bu sefer biraz az çekmeye çalışacağım.
Bunu görmediniz.
Ve böylece sanırsam yapabileceğiz.
Bak.
Hadi bakalım. Biraz daha yükseltelim şu an magnetin gücünü.
Az vuruyor ama işe yarar.
Hadi bakalım biraz. Birazcık daha sadece ve bakalım şimdi soracak mı?
Bak bir dakika. Şöyle vurabiliyor mu?
Yok.
Ya bak buna da vuramıyor, güzel.
Tamam. Artık sanırsam soracak. Hadi bakalım. Hala sormuyor ya. Arkadaş dur. Sormasını bekliyorum. Neyse tamam. Şimdi buradan daha fazla çekmesini istiyorum.
Flying kick. Break dance.
Biz bu ne? Yine bir şey çarptı bize.
Pow.
Ne? Düşünmek kapalı gibi bir şey gelmiş bize.
Buraya kum tam uydu ha.
Bunu. Sanırsam daha fazla zeki oluyoruz. Okey.
Hop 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 pow.
Bakalım şimdi ailemiz bize ne diyecek? Şimdi bizden tekrar kontrol etmesini istiyoruz. Bakalım. Kaç olduk? 10.000 IQ mu? Oo. Elon Musk mı olmuşum?
Piu.
<laughs> Elon Musk olmuş, evet. O kadar zekiyiz ki artık yes be. Ve sanırsam ailemiz artık okula gidebilecek diyecek değil mi?
Piu.
Hadi bakalım dur, sinematik geliyor. Niye dünya yine yanıyor ya? Yani dünya niye her sonunda yanıyor kardeşim ya?
Piu.
Dünya niye yanıyor? Biz koymuş ama dünya çok sıcak olduğu için yine dünya patladı. <laughs> Her neyse sanırsam dünya patlamış.
Ahmet Muhsin.
O zaman arkadaşlar sizler videoyu eğer izlemediyseniz ikinci kat dediğim gibi saat 4'te videoda daha videomu ne yapıyorsunuz?
Ünlü oldu. Piu.
Beğenip ve abone olmayı başka abone olursanız ekran çıkar diğer geçebilirsiniz.
Ben gittim az önce ama çaktırmayın. Daha yeni öğrendim.
O zaman çok
Boss da öyle gidiyordu he. Şöyle duvara atıyor, gidiyor. Çakala bak çakala. Neyse bari onun kılıcını aldım. Artık bana çok iyi saldıramayacak. Ahmet Muhsin. Hadi bakalım kum ile nasıl uçacağız?
Kimle konuşuyorsun Efe?
Video çekiyorum da. Bir. Trident. Tamamdır. Onu öğrendiğim iyi oldu. Piu. Uçarak da hasar verseydim keşke. Ama neyse. Uçabiliyoruz en azından. Bir herif yok ettim olana bak be. Oh. Piu. Pow. Pıtı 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 pıtı. Güzel. Piu.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi bakalım. Hadi. 35. 31. Ne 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 ne. Ahmet Muhsin. Ne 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 ne. Tamam ya, çok sıkıldım. Gel buraya. Vuramıyordu zaten. Pi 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 pi. Ahmet. He, bu kolay mı sanır he? Desert Funeral. Desert örnek al. Aklıma desert örnek al geldi. Piu, ne güzel. Bir şey değil mi? Böyle hızlı kaçarız he. Hoşuma gittin. Hoşuma gittin. Baldık gibi, pardon. Bek beni de bozdu. Mete Taşgil. Dur. Bir video görmüşüm. Adam Mete neyse. İşte o kişiden telif yemesinde Mete Taşgil diyordu. Mete Taşgil. Anlayan anladı. Mete Taşgil kim acaba? Kesinlikle Kaya değil o. Mete Taşgil çok ünlüdür. Neyse boş verin şimdi Mete Taşgil. Mete Taşgil'i boş verin. Lazımdan K'li çıkacaktı. Piu. Ya sıkamadım ya. Acil çıkış. Bir bakalım. Tamamdır. Aga sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ahmet Muhsin. 39'da mı kalınır? Neyse hadi gidelim. Hızlı gidiyormuş ha. Pi pi Flame'le aynı. Aga be, Flame benim ilk meyvelerimdendi. Onun videosu var ya. Flame. Merak etme Flame, seni tekrar buldum. Seni tekrar alacağım. Adamım benim. Bekleyin, bir ilk önce şunu bir 40 seviye yapmak için burada takılmak zorundayım. Piu. Puf. Burada sakın denemeyin onu ya. Çok kötü oldu. Suyun içinde yangın çıkar. Dım. Vallahi iyi oldu. Suyun içinde yangın çıktı. İnanmazlar böyle desem. Piu. Piu. Fırrrr. Pi pi pi
Sizlerle birlikte Mickey Mouse'un eliyle korku oyunu. Bunu söyleyeyim ben. Çiz benim ne demek istediğimi anladınız. Bildiğiniz gibi yakın zamanda Mickey Mouse'un telif hakları maçı yok.
Piu.
O yüzden bu salak efekt ne ya?
Hayır, hayır. Türden çoğum yanlış okumuşum ya. <gasps> Sonunda. Hadi bakalım neymiş bu.
Ve kaptan beri klasik bir oyun abi.
Desert Funeral.
Kaptanımız Mickey Mouse.
Anladım.
Yemin ederim bu kadar büyük.
Bu sıkıcıymış arkadaşlar.
Ve oyun siyah beyaz.
Değiştirsek mi?
O yüzden videonun başında öyle garip garip olaylar yaşandı. Oyun bana oyun gerçek dünyayı abi ben bu oyunu gerçekten çok merak ediyorum ya.
Neyse durun. Şu yeni meyveyi alalım da ona göre değiştiririz.
Siyah beyaz 90'lardan kalma bir çizgi film abi.
Anlamışsın. Neyse.
Ödevini ben yapayım mı?
Evet. Harika. Oyuna ciddi bir beyin Mickey Mouse.
Pi pi pi.
Eskiden eskiden Mickey Mouse'da çalışan insan değilim ben şu an.
Anlatmışsın. Bekle. Hadi gelin şunu düzgün test edelim.
Günaydın. Yeni çalışanı. Sana biraz görelim var. Nedir Mickey Mouse?
Tamamdır, az önce işe yaramamış.
Tamamdır Mickey Mouse. Bağırmana gerek yoktu.
Pav.
Abi ben nasıl çıkacağım buraya anlamadım ama. Çekil ben süreceğim. Çekil ben süreceğim.
Tak.
Diyor abi ama anlamadım ben şu anda.
Bak adamı kumun içine hapsediyorum.
Ben kaptan oldum.
Eğlenceli. Piu. Yeni meyve muz.
Merak etme şeymiş. Ah buldum tamam. Bunlar tamam, tek tek bu işlerimiz işte.
Bakma ya, hızlı veda ettik ya.
Ama gemide sadece ikimiz varız. Bu kadar ayak nasıl olmuş? Ben çok bilmiyorum ama büyük ihtimalle Mickey Mouse'un telif hakları uçtuğu için böyle patır kütür bir oyun yapacaklar.
Pav. Ah.
Korku oyunu, normal oyun. Çizgi film de yapabilirler.
Oğlum bak.
Animasyon YouTube'da bile yapabilirler yani.
Hadi görüşürüz.
Ama yani ben bilmiyorum yani çok da böyle olan bir karakter değil.
Gelin gelin.
Yani bu...
Gel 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 gel. Bu istemeden oldu.
Tamamdır mı?
Ne geliyor ne?
Dilini kır.
Ne? Ne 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 ne?
Abi teşekkürler. Biraz patates.
Gel gel. Benimle dalga mı geçiyorsun sen?
En iyi korku oyunları arasında yaptığım olabilir abi.
Gelin gelin.
Açık ara. Gemide Mickey Mouse'a patates soyuyorum şu an. Soymuyorum. Ne yapıyorum ben? Lan bir dakika.
Pav.
Bir dakika abi.
Pav.
Abi bunu böyle yapma.
Adamın dibindeyim ya.
Kovanın içindeki tane patates. Tamam.
Ne?
Gidiyorum.
Pıtı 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 pıtı.
Lütfen düşme. Biraz yerlere düşme ama sinirlenmezsin umarım. Daha yeni başladık. İlk gün. Evet efendim.
Çok iyi öldürdü.
Kömür al. Tamam. Hemen hallediyorum.
Ama buraları kessem ben.
Alacağım ha.
Yok arkadaşlar, ben buna katlanamayacağım yani. Ben Flame'i yemek zorundayım yani. Başka seçenek yok.
Çek ondan sonra. Efendim. Kömür at sonra Tamam tamam efendim.
Hadi. Hadi sen de yiyelim.
Ama yaptığınız hiç hoş değildi. Söyleyeyim. Yani bunu bana anlatıp derseniz ihtimalle sizi vurmuştum.
Sen çok de kötüyüm.
Vur beni anlıyor musun?
Sen bana mı vurdun?
Vur beni. Yes sir. Fuck you.
Uzun zaman sonra ilk defa karşılaşıyoruz gibi. En yakın dostum.
Ben de bu kadar. Ben böyle kaptanım ben. Şimdi üçüncü güne mi gideceğim?
En yakın dostum.
Günlerce gün atlamadı. 30
Unutmuşum la. Çok hoşuma gitti. Şimdi bunu ne güzel maxlarım ama.
Çoktan uyanmışsın gördüğüme göre.
Abi 100 seviye olur hemen. Pa pa pa.
Hep de aynı yerlere vurdum.
Gelin gelin.
Allah Allah. Hallettim efendim. Son ayak izi de bu.
Gelin gelin. Gelin gelin. İyiymiş ha. Özlemişim. Gelin gelin. Gelin gelin. Oha. Maxlayamadım mı? Zor maxlanıyormuş. Haberim yoktu. Peki ben bunu ne için bırakmıştım? Hatırlıyor musunuz? Ben hatırlamıyorum vallahi. Hayır hayır hayır, gelme gelme. Durun bir dakika, biraz afk kalacağım. 2 saattir bir yerden çıkamadım ya. Niye kilitlediniz beni? Şaka yapıyorum tabii ki de. Bir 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 bir. Ahmet Muhsin. Bir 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 bir. Ahmet Muhsin. Ahmet Muhsin. Ahmet Muhsin beni korudu.
Abi çok merak ediyorum. Bunu yani yapınca büyük ihtimal kendi yaptı. Açıp böyle ses kaydını ör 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 yaptı.
Pow.
Bu sesler niye kesildi abi?
Piu. Hayır hayır, git ya git.
Lütfen.
Oyun çöktü. Hocam ama olmaz ki. Ahmet Muhsin. Ahmet Muhsin.
Sıkıntı var. Ben buraya niye geldim? Ha, tamam. Güvenli bir şekilde
Baba. He, ben bunu like için bırakmıştım, hatırladım. Fire kolum mu?
Alayım bitiyordu ya.
Whoops.
Güzel bir macera.
Neyse iyiymiş.
Oraya çok fazla inme, tamam mı?
Aa, magma çok iyiydi ya. Onun sayesinde çok hızlı kasıldım. Bunlar daha çok beni yavaşlattı.
Çok korkunç. İnmesem.
Ama şimdi onu bıraktım ki. Bu arada chatte magma gördüm. Adam chatte magma konuşuyor. Gelin gelin. Gel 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 gel.
Yapabilirsin, hepsi yere düştü.
Adam yok oldu. Pap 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 pap. Ay, hayır hayır. Pow.
Hoş değil lütfen.
Heh, çalıştı.
Rica ediyorum.
İyi bari hasar veremiyor ya, o mutlu. O güzel.
Bak benim için küçük bir görevim daha var.
Puh! Onu nasıl vurdum gördünüz mü?
Vallahi vuracağım sana. Al işte yine güvenli şey bulacağım.
Ben görmedim.
Kömür bulacağım. Sonra kömürleri getireceğim ve uyuyacağım.
Gelin şunu bir kere daha yenelim.
Ölecek ol.
Şaka yapıyorum tabii ki. Vakit yok.
Merhabalar. Yeraltı halkı. Lütfen bana zarar verme. Zaten burada baltamız
Nasıl hızlıca şey yapabileceğimi biliyorum. Siz bana hasar veremiyorsanız ben size topluca hasar vereyim.
attık buraya. Küreği alacağım. Sonra uyuyacağım.
Aklımdaki fikri anlayanlar şu anda kopuyor diye düşünüyorum.
Uyuyacağız abi. Adam bana ruhuna emri veriyor yani. İnanılmaz.
Düşünüyorum.
Ben uyumaya gidiyorum. Görüşürüz kaptan.
Bir de aura alayım.
Kolay gelsin sana.
Aura neden bacaklarımdan çıkıyor artık?
Merhaba kaptan. Halledebilirim. Karanlıktan korkmuyorsun ha? Uzun mu gündü? Git biraz uyu. Ya bunu söylemeden uyuyacak ben.
Pi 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 pi. Ahmet Muhsin. Son 10 level kalmış.
Bu kadar uzun sürmemesi gerekiyor.
Yürümek zorundayım arkadaşlar. Buraları kesiyorum. Neyse evet arkadaşlar. 3 tanesi şimdilik yeter. Breakdance.
Kaptan.
Şimdi başka ne yapacağım biliyor musunuz?
Ya.
Bu.
Fuck are you lan ya?
Ana.
Kaptan hiç kafanı depoda ellemiyorum.
Hatırladım.
Güzel. Evet, depoda.
Bununla ne biçim eğleniyordum.
Ama
Ama şimdi eğlenemedim gibi.
sen niye buraya neden yani? Bir de o anahtar kimin anahtarı anlamadım.
Pi pi pi. Ahmet Muhsin. Pi şarjım kaç olmuş? Ne tamam.
Kaptan niye öyle konuşacağım ben.
Piu.
Burada ne yapıyorsun?
Ups pardon.
Uyumaya geliyorum. Tamam. İkinci kez söylemene gerek yok. Bu arada kendim nasıl yaşadığımı merak ediyorum. Biraz aşağı inip buradaki anahtarı buluyorum. Neden anlamadım.
Piu.
Yapıyoruz. Birinci gün. Merhaba kaptan, ne yapıyoruz?
Abi çok iyi öldürdüm. Onu gördünüz mü? Hepsini nasıl öldürdüğümü gördünüz mü?
Planını dinlemene gerek yok.
Bu da mı maxlanacak hemen?
Her aslında. O yüzden endişelenme. Biraz güverte temizlemen gerekiyor he? He aynen aynen. Öldüreceğim seni oğlum sen bekle. Abi böyle bir kaptanım olsa Togan Hoca'nın filmindeki gibi atlarım gemiyi. Evet anladım.
Pow.
Kaptan evet kaptan.
Ama bu videodaki hedefim o değil ki.
Aa, aşağı inip öldürecekmişim doğru bunlar.
Neyse. Bu videodaki hedefi yapalım. Sonra bırakırız bu işi.
Burada büyük bir kayboldu falan ama gemide başka yani kim kayboldu anlamadım ben.
Videoyu. Yanlış anlamayın. Pow.
Abi bir insanda bir çuval tutsam nasıl olur?
Pa pa pa.
Çok uzun sürdü. Ne yapacağım?
Pararata.
Kaptan.
Piu.
Kömür basacağım şimdi. Kaptan kömür yok deme.
Pa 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 pa.
Patatesleri bitirdin mi?
Aa, iyi diyor. Bu sefer
Tamamdır, bunlara çok sıkıcı arkadaşlar. Ben param gelince haber veririm. Ve evet arkadaşlar, bilin bakalım ne oldu. Süresi var. Hadi görüşürüz. Hadi o zaman. Görüşürüz.